Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Barbie'nin sonsuz gardırobunu anlatacağım. Evet. Şimdi şurada açma kapama yeri var biliyorsunuz. Tabii. Burada açma kapama yeri var. Şuradan açılıyor. Ay. Biraz zor açılıyor tabii. Ben Barbie'nin bazı eşyalarını yerleştirdim. Şöyle. Eşyalar biraz bozulmuş da.
Ercüment.
Evet. Evet. Barbie'nin eşyaları. Biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi farklı eşyalar var burada. Şey ama bu bu var ya. Bunu ben yaptım. Kendim yaptım. Kendi yaptım. Barbi laptop hem de şey hikaye kitabı. Evet. Güzel olmamış mı? Çok güzel olmuş değil. Değil mi? Ha, değil mi? Çok güzel olmuş değil mi? Durun bir yana çekmem lazım çünkü diğer tarafta olmuyor. beş dakika bekleyin. beş dakika bile değil. sıfır dakika bekleyin.
Koskoca ormanda son derece bulamadın da gittin yılan üstüne mi?
Az kaldı.
Ha.
Allah!
Zehirli mi bu abi?
Allah! Ay!
Yani ormanda çalışırken içinden ne çıkacağı hiç belli olmuyor yani.
Heh. Çıktı. Çıktı. Çıktı.
Oğlum iyice gömdüm, yılan zehirli miydi lan?
Çıktı. Ah!
Abi ne bileyim ben.
Bunları unutuyorduk.
Tam böyle...
Evet.
Yani bir anda çıktı önüme, ben ne bileyim ki.
Yine bekleyin. Heh. Evet, açtım.
Ya donunu bile çekti. Baktı ki.
Diğer tarafa çektim.
Arkadaş bu kadar bağırttığına göre kesin zehirli mi?
Evet. Şimdi eşyaları.
Aa benim ama içim bulanıyor ha.
Eşyalarını gördük.
Zehri boşaltmamız lazım.
Evet, eşyalarını gördük.
Nasıl olacak bu? Yani zehirlenerek zehri bir yere boşaltması lazım arkadaşlar.
Şimdi şimdi aa, Barbi mi orada kaldı?
Kim emdirmedi?
Eh, eh, eh.
Komutanım, bence arkadaş burada bırakalım şehit olsun.
İşte Barbi soyunu.
Her zamanki gibi Murat teklifini yapar.
Ne çıplak biliyor musun? Hani giydireceğim ya. Bu yüzden çekiyorum.
Allah kolaylık versin. Arkadaşlar, birinin bu işi yapması lazım.
Giydirmezsem neye çekeyim? Değil mi arkadaşlar?
Ölmeden önce birkaç dakika.
Evet, şöyle bir gözlük.
Öleceğim mi?
Şöyle bir gözlük.
Yani beyler, yarasa diye de bana bakmayın yani. E, mevzu bahis namus olunca bunu yapamam.
Bir tane kolye, kelebek şeklinde bir kolye.
Yani komutanım racona ters bir durum ya.
Yok bana hiç bakmayın, ben teklifimi sundum. Bırakalım şehit olsun.
Önce daha fazla acı çekmesin. Sıkalım kafasına bir tane.
Aa, hissetmiyorum, gerçekten hissetmiyorum komutanım.
Bak.
Yok. Zehri iyice vücuda yayılmaya başladı.
Aşağı. Arkadaşlar bir bekleyin.
Komutanım size de gerçekten çok zahmet verdim. Ee,
Hay Allah.
Küçük peki. Hah, işte burada. Evet arkadaşlar. Şimdi e, gözlükle kolyeyi yerleştirdik.
Nasıl bir her yerden yaratık çıkıyor.
Evet.
Agresler, halüsinetler.
Şimdi bir tane de şöyle bir çanta
Dayanın, kendinizi bırakmayın, çözülmeyin.
Bana bak Fahri, biz öyle komandoymuşsun gibi havalı havalı konuşma.
var. Böyle.
Vallahi korsanları beklemem, yırtarım ağzını.
Şöyle bir bot var.
Dünya turuymuş. elli yaşından sonra bacıyla oldu çıktın başımıza.
Bunu ben aldım.
Ne o, beğenmedin mi? Mikonos'tayken böyle göbek atarken iyiydi değil mi? Böyle konuşmuyordun ama. Tabii eşeklik bende. Al yanına birkaç tane böyle çıtır manken kız, çık dünya turuna.
Şöyle koydum.
Fahri, sen eşek değil.
Durun.
Ne?
Bekleyin.
Fahri, yeter artık ya. Biz burada canımızın derdindeyiz. Sizin konuştuğunuz mevzulara bakın ya. Gözünüz karartmış yok Antalya'ymış.
Bakın şöyle.
Baba,
Bir tane de şöyle bir
Geri vermezse o zaman?
Merak etme.
şey var.
Bizi kurtaracaklar.
Ayakkabı.
Üç beş ay sonra olsa da kesin kurtarırlar.
Ne? Üç beş ay mı? Ay vallahi bana bir şeyler oluyor. Ay anne. Çarpıldım başladı Tuğçe.
Lütfen bırakmayın kendinizi, çözülmeyin. Bayılmayın.
Evet. İçinden biliyorsunuz şu ayakkabılar çıkıyor bantlı. Tabi alanlar varsa. Alanlar varsa oradan alabilirsin. Söyleyeyim. Ya şunu şöyle koy yeter. Ay! Yani bu devriliyor. Ay! Aa, çok sinirlendim şimdi bak. Evet. Ha, nasıl göstermişim şöyle bir şey çıkıyor.
Öyle komutan geliyor, komutan geliyor.
Ay. Sonra şöyle yelpaze çıkıyor. Bunu göstermemiştim, değil mi?
Ulan ne eşek herifsiniz be.
Ben yaptım.
Hemen piknik havasına girmişsiniz.
Kendim yaptım.
Bir kilometre ötemizde kamp var. Siz burada mangal yapıyorsunuz.
Komutanım bizim biraz midemiz ezildi de bir öğle yemeği yiyelim dedik.
Yüzbaşı nerede?
Yani yüzbaşı istifrar ediyor.
Evet. Elbiseler. Elbiseler. Aa biz, ben size elbiseleri tanıtmadım. Şöyle siyah bir elbise.
Ben iyiyim, bir şey yok efendim.
Evet, hemen toparlayın.
İki tane şey var. Askı var.
Plan yapmamız gerekiyor.
Nerede diyorsun? Ya, askı yapacağız.
Adamlar düşündüğümden daha da kalabalık. Küçük bir operasyonla bu işi bitireceğimizi sanmıyorum.
Çık dedi. Bakın işte askı. Gördüğünüz gibi şöyle bir askı.
Savaşmamız gerek.
Askı.
Savaş mı? Süper.
Evet.
Ben hazırım.
Askıya astık elbisemizi.
Ya bir dakika lan burada ya. Şimdi bak hoca, pardon.
Şöyle biraz düzeltelim.
Komutanım, sen bizi buralara getirdin, operasyon dedin, tamam.
Şöyle. Ay, ay elbise çıktı, elbise.
E şimdi savaş mavaş diyorsun, bu ne ayaktır, bunlar ne mene bir iştir ya.
Ha. Tamam. Evet. Şimdi bir tane de böyle gri, gri elbise.
Bir keşif yapalım dedik, her tarafımız paramparça oldu, bir de savaş çıkarttın başımıza ya. Kadir haklı.
Sonra bir tane Barbie'nin en sevdiği elbise.
Timsahtan zor kurtardım komutanım ya.
Ayı da var ya. Afrika'da ayı olmaz. Nasıl olmaz komutanım?
Sonra diğer elbiseler.
Hem de kutup ayısı.
Göstereyim.
Yok yok seninkiler baktım tepede hesabı var.
Şöyle elbise. Bunlar içinden çıkmıyor.
Ulan şu halinize bak.
Ben yerleştirdim.
Yazıklar olsun size.
Aa, askı çıktı.
Daha ilk günde su verdiniz. Buraya memleketimizin evlatlarını kurtarmaya geldik.
Askı çıkıyor hep.
Siz pazarlık yapıyorsunuz.
Evet.
Yok mevcut verin, yok pazarlık yapalım, çarçur.
Bir tane de şöyle.
Bu iş çok ciddi.
Bunu da ben kendim yap yerleştirdim.
Rehineler memleketimizin en zengin iş adamı. Korsanlar iki yüz milyon dolar fidye istiyorlar.
Evet, şunu kendim yaptım.
Madem o kadar zengin, ödesin.
Kemer.
Biz niye buraya geldik ki abi?
Bir tane de aa, ben size şunu göstermedim.
Komutanım pardon, ben tam olarak duyamadım. iki yüz milyon dolar mı demişler? iki yüz milyon dolar.
Bir tane de şöyle bir şort.
Evet, iki yüz milyon dolar. Eğer bu para verilmezse bütün aile katledilecek.
Evet. Şimdilik bu kadar.
Allah aşkına bu şaka yapıyor.
Gelecek sefere görüşürüz.
Komutanım söylesenize komutanım.
Hoşçakalın.